Bir gün yolda yürürken yerde bir cüzdan buldum. İçini hiç açmadım. Ne var diye merak bile etmedim. Şeytan bak hele içine diye dürtse de direkt polise gittim. Bakar mısınız amir bey? Cüzdan buldum. Acaba kimin olduğunu öğrenebilir misiniz? Düşürmüş olmalı dedim. Polis aniden baktı şaşkın şaşkın ve dedi ki, içine baktın mı kimin cüzdan? Hayır bakmadım dedim. Hayret etti. Allah Allah, hiç mi merak etmedin dedi polis. Hayır, benim olmayan şeyin neresini merak edeyim memur bey? Üzerime emanet yükü düştü. Emanetin kime ait olduğunu siz bulabilirsiniz. Emanetini sahibine ulaştırmam lazım. Polis, oğlum adam sana cüzdanı emanet etmedi ki emanet diyorsun. Adam düşürmüş cüzdanı. İçinde yüklü bir miktar para ve bir şirkete ait bir adres ve isim var. Bu devirde bu kadar parayı kim kime emanet eder? Aklını mı yitirdin? Bu paranın helallik payı çok yüksek. İçinde trilyon da olsa tenezzül etmem. Neden mi? Allah tarafından o parayı ben buldum. Ve Allah tarafından adamı bulmam için para bana emanet çıkıyor. Emaneti hıyanetlik edersem hırsız olurum. Emaneti yerine teslim edersem gönlüm rahat olur. Hem memur bey, biz emanete hıyanetlik etmeyen bir peygamber ümmetiyiz değil mi? Polis Allah Allah deyip kafayı sağa sola sallamaya başladı. Ne güzel, ne ince düşünce dedi. Emanet ha dedi ve gülümsedi kendi kendine. Tamam delikanlı dedi kafasını yukarı kaldırarak. Cüzdandaki kişiyi arıyorum. Numarası yazıyor. Karakola gelsin değil mi dedi. Evet dedim. Gelsin ve emanetini alsın. Gönlüm huzura, rahata ersin. Adam çok geçmeden geldi. Kim bulmuş deyip amir beye sordu. O da parmakla şurada oturarak su içen delikanlı dedi. Adam yanıma geldi. Teşekkürler delikanlı. Senin yaptığını kimse yapmaz dedi. Estağfirullah efendim. Benim yaptığımı her Müslüman yapar. Çünkü emanete hıyanetlik olmaz. Malı sahibine teslim etmek İslamiyet'in en vazgeçilmez kuralıdır. İsmin nedir delikanlı? Sormamda bir sakınca yoktur değil mi? İsmim Furkan efendim. Furkan evladım, al şu bin lirayı sana hediyem olsun. Efendim, bana bir iyilik mi yapmak istiyorsunuz? Eğer böyle bir şeyse aklınızdan geçen size bir önerim var. Benim o paraya ihtiyacım yok. Belli ki maddi durumunuz iyi. O parayı gelin fakir birine verin. İhtiyacı olan biri vardır.
Adam öneriyi kabul etti ve Furkan'ı çok beğendi. Hali, duruşu, giyimiyle tam efendi bir çocuktu. Bir işin var mı Furkan dedi. Yok efendim, arıyorum. O halde gel benim iş yerimde çalış. Furkan çok sevindi. Allah razı olsun dedi. Ailesi maddi açıdan biraz sıkıntı içindeydi. Üniversite biteli daha bir ay olmuştu. Sınavlara hazırlanırken ailesine de bakmak zorundaydı. Cüzdanın sahibine derse çalıştığını, üniversite mezunu olduğunu anlattı. Adam da sende benim gençliğim var deyip elini Furkan'ın omzuna koydu. Aradan bir yıl geçti. Furkan adamın verdiği işle ailesine baktı ve onlar da maddi manevi açıdan nefes almıştı. Cüzdanın sahibi Halis Bey hep uzaktan izledi Furkan'ı. Her şeyle denedi. Bazen azarladı sabrını ölçmek için. Bazen de bir baba gibi davrandı. Furkan namaz vakitleri gelince hemen kılar namazını, akşam otuz dakika fazla çalışırdı. Halis Bey geç çıkmasının nedenini sordu. Efendim, işten korktu, kaytardı, namazı bahane etti derler diye namazda harcadığım zamanları akşam telafi etmeye çalışıyorum dedi. Adam bir kez daha dersini aldı Furkan'dan. Bir şey diyemedi. Gönlün nasıl rahat ederse öyle yap dedi. Zira senin hamurun İslam'la yoğrulmuş. Furkan'a Halis Bey bir teklifte bulunacaktı ama kızı ona layık biri değildi, vazgeçti. Bir yıldır düşünüyordu bunu. Kızı zengin yetiştiği için eğlence, bar, her türlü pislikler mevcuttu. Furkan sınavlarını kazanmış mühendis olmuştu. Artık işe devam edemeyeceğini bildirmek için Halis Bey'in yanına geldi ve elini öptü. Halis Bey oğlunu kaybediyordu sanki. Ağlaştılar, kucaklaştılar. Bir cüzdan dedi Halis Bey. Anlamadım Halis Bey, ne cüzdanı? İşte yıllar önce düşürdüğüm bu cüzdan artık senindir. Hak ettin, kazandın, içini açmadan bu cüzdanı sakla, ne zaman öldüğümü duyarsan o zaman cüzdanı aç. Furkan bir şey anlamadı ama hayır olmaz dese de Halis Bey al dedi. Aradan üç yıl geçti. Furkan maddi sıkıntıları aşmış, piyasaya olan borçlarının tümünü ödemiş ve bir ev almıştı. Biraz daha biriktirip araba alacaktı. Lakin vazgeçti. Araba parasını fakir öğrencilere burs olarak dağıttı. Ev gerekliydi ama araba gerekli değildi.
Bir gün yolda yürürken bir kızın ağladığını gördü. Kız Furkan'ı görünce apar topar kaçmaya başladı. Kaçarken çantasını unuttu, çantanız dese de nafile. Kız bir arabaya atlamış gözden kaybolmuştu. Furkan ikinci cüzdan olayı, bunda da vardır bir hayır deyip karakolun yolunu tuttu. Karakoldakiler çantanın içine bakıp sahibini aradılar. Kız arkadaşlarıyla birlikte karakola girdi. Arkasından seslenen Furkan'ı da gördü. Yanındaki kız arkadaşları, "Aa ne kadar da yakışıklı bir çocuk" deyip yanına koştular. İsminiz ne demeye, sarkıntılık etmeye başladılar. Furkan yüzlerine bile tenezzül edip bakmadı. "Hanımefendi çantanızı unutmuştunuz, seslendim duymadınız. Karakola getirdim" dedi kıza. Kız, "Ulan gerizekalı herif, içinde yedi bin T L para vardı. Alıp yeseydin ya, niye getirdin buraya? Hiç mi merak etmedin de içine bakmadın çantanın" deyip kahkahayla gülmeye başladı. Furkan gayet ciddi bir şekilde "Hayır" dedi. "Hiç içini açmadım ve bakmadım. Emaneti sahibine ulaştırmam lazım diye düşündüm" dedi. Kız şaştı kaldı. Bu salak beh diye gülerken Furkan'ın yüz ifadesine baktı ve irkildi. Gülmeyi kesti. Çok ciddi bakışı vardı. Çantayı alıp içinden para vermek istedi. Furkan almadı. Biz Peygamber Efendimizin emanete hıyanetlik etmeyin dediğini ruhumuza nakşettik. Emanette çıkar gözetmeyiz. Paranızı lütfen çantanıza koyun dedi. Diğer kız arkadaşları Furkan'ın ağzına düşeceklerdi neredeyse. Telefonunuz var mı diye salyaları aka aka Furkan'a söylüyorlardı. Kız peygamber sözünü, emanet sözünü ilk defa duydu sanki. İrkildi. Yıllardır babasının, annesinin dedikleri geldi aklına ve ağlamaya başladı. Peygamber ve Allah sevgisinden yoksun bir hayatı vardı çünkü. Hep içinde bulunduğu ortam yormuştu onu. Ve bayıldı. Hastaneye kaldırıldı kız. Babası Halis Bey duyar duymaz koştu hastaneye. Furkan'ı da hastaneden çıkarken görünce, "Oğlum ne işin var burada?" dedi. "Efendim bir kızı hastaneye bıraktım. Bayılmıştı" dedi. Ve hastanenin kapısından çıktı. Baba acele acele çıktı yukarı. Kızım deyip ağlıyordu. Kızının bir şeyi yoktu neyse ki. Ama çanta olayı çok etkilemişti onu. Babasına anlattı. Babası nasıl biri diye kızına sordu. Kız da anlattı. Babası hiç tereddüt etmedi ve gülümsedi anlatılanlar karşısında. Furkan dedi. Yine büyük bir ders verdi bize.
Baba, kim bu yıllardır anlattığım Furkan bu mu dedi kızı. Evet kızım dedi, Furkan oydu. Seninle tanışması da bir çanta sayesinde oldu. Baba dedi Hülya, ben değişmek, dinimi öğrenmek istiyorum. Halis Bey şok oldu. Bayılmanın etkisi zannetti ama kızına bakınca ciddi olduğunu anladı. Hülyam dedi ve bağrına bastı kızını. Öyle bir ağladı ki sevinçle aktı gözyaşları. Hülya vakitlerini kütüphanede geçiriyor, dinini araştırıyordu. Değişim başlamış lakin bir şey eksikti: tesettür. Bol bir kıyafet ve tesettürle babasının karşısına çıktı Hülya. Sokağa öyle çıktı ve yolda yürürken Furkan'a rast geldi. Furkan şok olmuştu. Siz diyebildi. Mini etekli Hülya gitmiş, yerine İslam hanımefendisi biri gelmişti. Hülya Hanım lafı uzatmadan, Furkan Bey, benimle evlenir misin dedi. İsmimi nereden biliyorsunuz? Bu ne cüret dedi Furkan. Ben Halis Bey'in kızıyım. İsmim Hülya. Beş aydır sizin sözlerinizden sonra İslam'ı araştırdım, öğrenmeye çalıştım. Evleniniz yazıyor hadislerde. Evlenen kişi dininin yarısını kurtarır yazıyor. Hazreti Hatice Peygamber Efendimiz'e talip olduğu gibi ben de size talibim. Bunu nefsim için değil, Allah şahidimdir dinim için istiyorum. Furkan şaştı kaldı, bir şey diyemedi, utandı, kızardı. Tamam dedi. Bu akşam istemeye geliyorum sizi. Halis Bey'i tanımasam, sizin değiştiğinizi görmesem bunlar asla olmazdı dedi. Sözleriniz beni çok etkiledi. Zira bugüne kadar evlilik düşünmedim. Aniden söylediniz. Geçmişe sünger çekmiş, yeni bir sayfa açmışsınız. Bu sayfada bana da yer vermişsiniz aklınızca. Allah neyi nasip ederse o olur. Şimdi evinize gidin. Her şeyin bir usulü var. Bu dediklerinizi İslam'ı yeni öğrenmenize varsayıyorum. Çünkü İslam'ın her kaidesini yapmak istiyorsunuz. Fazla harama düşmeden İslam'ı yeni öğrenen birinin elinden tutmak gerek değil mi? Evet dedi Hülya ve utandı söyledikleri sözlerden. Eve gitti heyecanlı heyecanlı, babasına anlattı her şeyi. Babasının demek istediği şeyi kızı kendi ağzıyla söylemişti Furkan'a. Yıllarca babasının anlata anlata bitiremediği Furkan'a bu kadar yakındı. Eski arkadaş çevresi Hülya'yı delirdi diyerek terk etmişlerdi. Tesettürle görünce alay ettiler. Sofa olmuşsun hacı teyze, yaşlı kadınlara dönmüşsün dediler.
Hülya aldırış etmedi. Nihayet Furkan gelip Hülya'yı istediler. Evlilik akdi dini bir şekilde gerçekleşti. Mutluluğa bir adım atıldı. Aradan iki yıl geçti, bir çocukları olmuştu. Hülya ve Furkan adını Esra Nur koydular. Babası vaktini torunuyla geçiriyor, onunla geçirdiği vakitlere doymuyordu. Küçük Esra dedesinin şaklabanlıklarına gülüyor, her akşam eve gelirken eşine bir adet kırmızı gül alıyor Furkan ve gülün içine bir ayet, bir hadis yapıştırıyor. Eşine ezberlemesini söylüyor. Benim eşime benim sözüm değil, Allah ve Resulünün sözü yakışır. En güzel sevgi kelimeleri ayet ve hadisin yanında sönük kalır deyip bir buse konduruyor yanağına. Hülya eski hayatını hatırladıkça sürekli gözyaşları içinde tevbe ediyor secdede. Furkan'la mutlu seneler geçiriyor. Her gün bir gül alıyor ve her gün bir ayet ve bir hadis ezberliyor. Eşinin ince düşünceleri onu bir kez daha hayran bırakıyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Halis Bey hastalanıp kalp krizi geçiriyor. Hastanede yoğun bakıma alıyorlar. Bu durum herkesi çok üzüyor. Hülya, hadi bir tanem, uyu artık. Hastane banklarında kaldın. Hem bak kızımız Esra anne deyip ağlıyor, kucağımda kaldı. Hem senin hem Esra'nın uyumaya ihtiyacı var. Uyuyun, ben sizi haberdar ederim. Tamam dedi Hülya ağlayarak. Kızının karnını doyurup refakatçi odasında uyudular. Bir ara Halis Bey kendine geldi. Doktora rica etti. Furkan'ı çağırın dedi. Doktor da Furkan'a baban seni istiyor dedi. Gitti yanına. Halis baba iyi olacaksın, canını sıkma. Hülya, torunun hepsi iyiler. Tamam Furkan. Dünyadan göç etme vakti geldi çattı oğlum. Kızım ve torunum sana emanet. Bilirim sen emanete asla hıyanetlik etmezsin. Verdiğim cüzdanı da hala açmamış olduğuna da adım gibi eminim. Sen benim duamsın. Vesile cüzdan oldu. Kızımı sana vermek istedim başta. Kızımı sana layık görmediğim için de bir şey diyemedim. Ama hep istedim, hep dua ettim. Ben demeden birbirinizi aynı cüzdan olayıyla buldunuz ve gördünüz. Senin sayende kızım değişti, bambaşka biri oldu. Besmelesiz bir iş yapmaz, abdestsiz gezmez oldu. Artık sen benim oğlumsun. Ölürsem beni sen yıka. Annesini trafik kazasında kaybettiğimizden beri Hülya'mın üstüne gitmedim. Onu incitme, torunuma iyi bak. Hıçkırıklar içinde kaldı Halis Bey. Baba, baba dedim, doktor dedim. Son sözü şehadet oldu babamın. Gülüyordu, gülümsüyordu. Ben yıkadım babamı. Öyle güzel kokuyordu ki ölüsü mest oldum. O kadar zenginlikte haram bulaşmamıştı bedenine. Belli ki bu koku cennet kokusu gibiydi. Dünya kokularına benzemiyordu.
Babamı gözyaşları içinde defnettik. Cüzdanı açtım. Ölünce aç demişti babam. Yıllardır yanımda taşıdım. Lakin hiç açmadım. Vasiyeti de bir emanetti benim için. Merak ettiğim, lakin elimi bile süremediğim cüzdanı açtım aşkla. Başta besmele yazan bir kağıt vardı. Oğlum Furkan, günlerdir rüya görüyorum. Kızım Hülya ile evleneceksiniz ve çocuğunuz olacak. Bu rüyanın şeytani değil, rahmani olduğunu anladım. Bu cüzdanı ben ölünceye kadar açmaman da rüyamda bana gösterildi. Hazreti İbrahim'in rüyasına benzer bir şey bu. Ben artık öldüm ve elinde bu cüzdan var. İçinde vasiyetnamem var. Tüm servetimi sana bırakmıyorum. Senin huzurun parada değil, Hülya'da. Parayı nereye ne kadar vereceğini listeledim. Artan parayı da fakir fukaraya dağıt. Ve bir tane adıma Kur'an kursu yaptır. Fabrikayı da usta başına hibe et. Yani onu ortak yap. Fabrikadan gelen kendi hisseni de Kur'an kursuna bağışla. Senin paraya ihtiyacın olsaydı o cüzdanı çalardın. Sen en değerli hazineye kavuştun. Mühendissin. Paraya ihtiyacın da yok. Ahiret için var gücünle çalış oğlum. Mülk Allah'ındır. Eğer ki ben ölmeden bu cüzdanı açsaydın, emanete hıyanetlik etmiş olacaktın. Bir kere daha emanete hıyanetlik etmediğin için takdirimi kazandın. Kızıma, torunuma iyi bak ve asla dürüstlükten ayrılma oğlum. Ruhuma bir Yasin okumayı da ihmal etmeyin. Allah'ın selamı üzerine olsun. Baban Halis. Hülya ile okunulan bu mektupta ne yazarsa Furkan aynısını yaptı. Afrika'dan Suriye'ye, Mısır'a, Arakan'a, Filistin'e, Doğu Türkistan'a ve Türkiye'deki fakir fukaralara herkese yardım etti. Emaneti yerine getirmek için hülyasıyla hizmet için çalıştı. Babası onlara parayı değil, davayı miras bırakmıştı. Fakir fukaraya yardım ettikçe yüreklerdeki iman ateşi zirveye çıkıyordu. Bir cüzdanla iş buldum, bir cüzdanla evlendim, bir cüzdanla da İslami dava edindim. Dürüstlük ve emanete sahip çıkmak insana paradan daha değerli şeyler kazandırır. Unutmayın, hayat dürüstlük ve doğruluk üzerine kurulmuştur.